Evet, şeker. Yani şeker, sukar, lütfen.
Sugar.
Please, merhaba. Hello, süt, milk.
Hello. Milk.
İşte böyle yapacaksınız.
Hello.
Merhaba. Thank you.
With milk and sugar.
Yani nasıl olacak tabii ki. Lü ve şeker. Devam et lütfen. Please devam et.
Welcome.
Welcome. Hoş geldin.
Tea, please.
Tea, please.
Coffee with sugar.
Coffee with sugar.
Coffee with sugar.
Welcome.
İşte
Coffee with milk.
coffee, coffee.
Coffee with milk.
Dersi bitirdim. Alıştırmayı tamamladım. Puanlar.
Want to get better at actual conversations? Talk to me, and I'll talk back, just like in real life.
Ne konuş? Ben de tam gerçekteki hayattaki gibi öğrenmek için Duolingo Max'a geç.
Upgrade to Duolingo Max for video call.
Deneme sürenin bitmesine iki gün kala sana hatırlama yapacağız. otuz bir Ekim tarihinde cihazına bir bildirim gelecek. on puan kazan orada on. Öğretimine beş dakika harca bir beş. bir de beş. iki derste doksan veya daha fazlası da ulaş. bir de iki. Lili'ydi, Pirli evi, o bir de otuz. Ve alışkanlık sahibi oluyorsunuz. yedinci güne ulaşabilir misin? Katılırım. Hayır. Evet arkadaşlar, kursu tazeleyeceğim. Yani kursu tazeleme, ondan sonra neyle olduğunu söyleyeceğiz. Ondan sonra ne nereli olduğunu söyleyeceğiz yine. Bu sandığı kilidi açmak için o ders tamamlamam lazım. Tamamladıktan sonra ne, ne, nereli olduğunu söyle. Kilitli bu. Ve skor altı tek sırada. Bu yüzeyleri tümünü tamamlamam lazım. Ondan sonra üçüncü kısım. Buraya ama üçüncü üniteye atlayarak Duolingo skorumu altıya yükseltmem gerekiyor. Ve ondan sonra kendini ve aileni tanıt. Buraya atla ve burayı da yapacağız yıldız. Kendini ve aileni tanıtıyorum. Ondan sonra görüntülü araba Lily.
Box. Ondan sonra bu sandığı kilidini açarak kendini ve aileni tanıtıp gideceğiz. Üçüncü ünite tekrarı yapacağız ve buraya atla diyor. Burada hikaye günaydın okuyacağız. Hikaye günaydın okuyacağız. Ve bu sandığı açacağız. Hava havaalanında yolunu bulacağız. Ondan sonra gürültülü araba Lili'den devam edeceğiz. Yani ondan sonra gübreye hoş geldiniz. Bunun hikayesi hoş geldiniz hikayesi dinleyeceğiz. Hoş geldiniz dinleyeceğiz. Ondan sonra alıştırma zayıf beceri yapacağız. Gürültülü araba Lili. Ondan sonra hikaye randevu Exciting Transportation dinleyeceğiz. Ondan sonra havaalanında yolunu bul, bunu da yapacağız. Bunun kilidini açmak için yukarıdaki tüm, tüm düzeyi sağlayacağız. Ondan sonra gürültülü araba Lili ve skor yedi tekrarı yapacak. İsimleri tanımak için sıfatı kullanacağız. Sıfat, sıfatı kullan. Sıfat kullan. Evet arkadaşlar, böyle bir uzun video yapmak istememiştim. Ama siz de e, buraya at diyeceğiz. E, evet, bilgisayar çalışıyor. Biliyorum. Hikaye, hikaye bir şey. Sessiz ve yoğun sokaklar dinleyeceğiz. Ondan sonra isimleri tanımak için sıfatı kullanı yapacağız. Gürültülü araba Lili. Alıştırma, zayıf beceri. Gürültülü araba Lili. Sandığın kilidini açacağız. Hikaye, geniş aile. Ondan sonra isim, isimleri tanımak için sıfatı kullan. Gürültülü araba Lili. Ve beşinci ünite tekrarı. Çok video yapacağım değil mi? Bugün çok içerik yapmam lazım. Buraya atlamam gerekiyor. Yedinci skor olduk. Hikaye, kırmızı ceket dinleyeceğiz. Menü ve sipariş dinleyeceğiz. Yiyecek ve içecek siparişi ver.
Görüntülü arama Lily. Küçük sandviç ve su. Alıştırma, zayıf beceri. Görüntülü arama Lily. Bunun kilidini açmak için yukarıdaki tümünü tamamlaman lazım. Hikaye, pasaport, yiyecek ve içecek siparişi ver. Görüntülü arama Lily ve skor sekiz tekrar yani. Şimdi yedinci üniteye de atlatacağız. yedinci üniteyi biliyorsunuz ki buraya atlatacağız. Buraya atlatacağız. sekizinci skorda geliyormuş burası. Ondan sonra hikaye balayı. Ailemdeki doktorlar. Bu sandığı kilidini açacağız. Ondan sonra meslekler için şimdiki zamanı kullan. Görüntülü arama Lily. Alıştırma zayıf beceri. Görüntülü arama Lily. Hikaye Doktor Eddie. Öğrenciler ve aileleri. Meslekler için şimdiki zamanı kullan. Sandığı açacağız. Ondan sonra görüntülü arama Lily. Ondan sonra yedinci ünite tekrarı. Ve sekizinci skor burası. Heh, sekizinci skormuş. sekizinci skor. Buraya sekizinci skora atlayacağız. Ondan sonra hikayeye yeni bir ceket. Diller ve ben. Şimdiki zamanı kullan. Görüntülü arama Lily. Diller ve arkadaşlar. Alıştırma, zayıf beceri. <coughs> Görüntülü arama Lily, Max. Bunu, bunu sandığı kilidini açacağız. Ondan sonra hikaye, yeni öğrenci. Diller ve konuşmalar. Şimdiki zamanı kullan. Görüntülü arama Lily. Ve İspanyolca ve diğer diller. Hmm, skor dokuz tekrarı. Bir dakika, skor dokuz tekrarı mı? Skor sekiz. Skor dokuz tekrarı. Tamam, buraya atlıyoruz. Buraya atla diyor. Skor dokuza geçiyoruz. Ondan sonra hikaye, Junior'ın sorusu.
Yani ondan sonra soğuk ve rüzgarlı gün. Hava, havada bahset. Görüntülü araba Lili. Hikaye günaydın. Kazak ve soğuk gün. Alıştırma zayıf beceri yani. Görüntülü araba Lili. Ondan sonra bu sandığı kilidi açacağız. Ondan sonra hikaye istasyonda. Havada bahset. Görüntülü araba Lili. dokuzuncu ünite tekrarı ondan sonra onuncu üniteye giriyoruz ve birinci kısımdayız hala. Buraya atla diyor bakalım. dokuzuncu onuncu üniteye atlayarak Duolingo skorunu yükselt. Tamam. Bakalım. Arkadaşlar ondan sonra buraya atla diyor. Ondan sonra hikaye vejetaryen. <coughs> Kedi ve köpeği. Onun kilidini açacağız. Evcil hayvandan bahset. Gürültülü araba Lili. Hikaye randevu. Köpek ve tavşanlar. Alıştırma zayıf beceri. Yani zayıf beceri çıkıyor hep. Gürültülü araba Lili. Hikaye daha fazla alan. Kedi ve tavşanları. Evcil hayvanlardan bahset. Bunu kilidi açacağız zaten. Gürültülü araba Lili. Box. Köpeği ve kedi. onuncu skor tekrarı. Ondan sonra bir sonradaki ikinci kısım. Yani ondan sonra bir sonradaki ikinci kısma gireceğiz. Yani yani biraz çok yaptım. Basit konuşmalar için keli, kelime, ifade ve dil bilgisi konsepti, konseptlerini öğren. Buraya atlayacağız. Bak onuncu skor ikinci kısmı atlayarak Duolingo skorumu yükselteceğim. Ve hala biz biz hala biz hala zaten hala ikinci skordayız. Yani kurs tazeleme yapacağız. Değil değil. İki. Yani bugün üç onuncu skora kadar gitmeliyiz birinci kısımdan. Yani ben matematik kursunu da yazdıracağım kendime.
Arkadaşlar bir sonraki Evet arkadaşlar bir sonraki gün bir sonraki videoda matematik kursunu alacağım. Ondan sonra matematik kursunda da devam edeceğim. Anlaştık mı? Ama biraz uzun oldu. Neyse hadi.